Çekilişi başlatıyorum. 2 tane 2000, 3 tane 4000 kuponu. İlk önce 2000'ler. Deniz'i seven hayırlı olsun. Liste küçük oldu bu sefer, bu yüzden sildim. Aynı kişi çıkmasın diye. Tekrar çevirdim. Change hayırlı olsun, 2000 kupon. Change bizim Kalekah videosunda vardı. Sıra 4000'lerde. Bu sefer Ervin'e çıktı. Hayırlı olsun Ervin. Tekrar çeviriyorum. Yine 4000. Aytu'ya da hayırlı olsun. 4000 kupon çıktı. Son olarak, yani son kez çeviriyorum. Bakalım kime çıkacak. Akari hayırlı olsun. Arkadaşlar çekilişler bu şekilde. Bu kesiti şimdi videonun başına koyacağım. Ve videoya geçeceğiz. Video iki partta olacak muhtemelen. Hayvan gibi açı oynatma bug'ını göstereceğim bu şekilde. İki kabileyi birden tekledim Ejder. Pardon Ejder. Kabileyi tekledim Ejder ne lan? Neyse. Kabile ST3'te iki kabileyi birden tekledim. Fena açı oynatarak. Onu göstereceğim size. Ondan sonra da oyundaki güncelleme hakkında eleştirilerimi. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Kabile etap 3'teyiz ve size Kabile etap 3'ü nasıl tek roundda geçebileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar bunun için yüksek enerji ihtiyacınız var. Tercihen 370 enerji ve her zorlukta uygulayabilirsiniz. Bir bug var. Bu bug sayesinde çok kolay oluyor. Hemen gösterelim. Şimdi bunlar en tepede doğuyor. Tamam mı? Yamacın en ucuna yürüyorsunuz. Şu şekilde. Şuraya yürüyorsunuz. X3 artı 2 50. Sonra da uçak basıyorum. Açı istediğim gibi oynuyor. Geriye alıyorum açıyı. Buradan böyle 47-48 hız falan atıyorum. Sonra açıyı indiriyorum. Ha, bu sefer olmadı. Çünkü oyun kastığı için hız fazla gitti. Şimdi bir 50 AP geçeceğim ben. Yine içine vurup ikisini vurmayı deneyebilirsiniz. Veyahut da hız incisi takabilirsiniz. Bu yöntemler size bağlı. Evet, yorma attı. Enerji 150 kalacak şekilde olması gerekiyor. Şuradan şu hız yeter herhalde. Sonra da açıyı düşürüyorum.
Evet bakın, ikisini de vurdum. Tekte. Bu şekilde çok kötü durumlarda eğer biraz güçlüyseniz geçebiliyorsunuz. Çok güç gerekmiyor. Biraz ortalama bir güç gerekiyor. Fidanınız varsa çok güçsüzseniz bile geçebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Merminin sonuna uçak basınca açınızı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün size Wonder Tank'taki yeni keşfi göstereceğim. Yeni keşfimizin adı Lanetli Şato. 2 milyon güç sınırı var. 4 tane 2 milyon anca fidan takarak geçer ama 4'ü de fidan takarsa geçer. Yoksa zor. Bir de kritik patlatınca üzerinde yazmıyor. Yazıp duruyorlar. Umursamayacağım videodayım diye. Neyse. İşte keşfimiz burada. Şimdi benim çarlar 3.8 milyon yaklaşık. Benim Raven hesabına mecburen ejderi sökmem gerekiyor. Evet, fidana geçtim. Fidan yetenekleri de bu şekilde. Açısını falan filan göstereceğim buranın. Bu arada ben fidana geçtim de geçtiğimi gözükmüyor. Şöyle bir profile gireyim. Bu çarın statları bu kadar düşük değil lan. Bir şey mi bitti acaba? Yo. Başlayalım. Çok kolay bir keşif değil. Zaten Usta Çırak Testet 3 şey burası işte. Usta Çırak Testet 3 şeysi. Arkadaşlar videoda söylememişim, kusura bakmayın. Bu konta öfke povu, minotar povu veyahut da fişek povu falan atmayın. Excalibur povu da atmayın. Bu povların hitbox'ı aşırı küçük ve konta vurmuyor. Şöyle geçelim şuraya. Konum burası agalar. 94 açı en yüksek olacak şekilde. Tabi silahınızın açısı en yüksek 65 gösteriyorsa. Evet, ZD ile başladık. Oha oha. Zaten Char'ın ZD'si 21 level. Ne yaptın? Raven'ın ZD'si 21, 440'ın 20. Bu arada evet, ZD basın full. İncilerde full ZD basın. PM'lere cevap vermiyorum. Kafam karışıyor çünkü. Yeni uyandım. Kafam zaten bok gibi. Bakın, baktığı tarafın hitbox'u geniş oluyor. Baktığı tarafın hitbox'u şu şekilde. Ama arka tarafın hitbox'u, yani burası boş. Sol ayağının sonrası boş.
Baktığı yere dikkat edin yani mermi atarken. Şu an bu olduğum spottan her türlü vurabilirsiniz. Düşük açılı böyle yıldırım, öfke, ilahi fırtına gibi silahlar takıyorsanız da şuraya uçun. Çok basit. Tamam, şimdi saldırmaya devam. Bu kadar SD geleceğini bilsem fidana geçmezdim. İşte bunun birkaç tane hamlesi var. Bu arada kritik hasar vurunca kritik yazmıyor. Bu hoşuma gitmedi. Daha şey düşmedi buradan. Yüksek hasar silah düşmedi. Gözlerimi bulamayacaksın. En yüksek vuran hamlesi bu. Bunu yapıyor. Mezar fırlatıyor. Bir de işte böyle bir şeyler çekiyor bizden. 3 hamlesi var. Uf. Kritik patlattığımız sağlam vuruyor ama işte şey yüzünden kritik mi değil mi göremiyorsunuz. Kritik yazmıyor üstünde. Bak mesela bu kritik değildi. Kritik vurunca 2,5 katının biraz fazlası vuruyor. Baktığı tarafın hitbox'ı daha geniş. Ona kesinlikle dikkat edin. Mesela ara sıra bu gelip şuralara gelip sağa sola bakıyor. Ona göre atıyorum. En yüksek açıdan. Ondan dedim 94 açı olacak en yüksek. Burada 94 açı en yüksek olacak şekilde duruyoruz. Tabi Raven de öyle değilmiş. 95 oldu şimdi. İşte Usta Çırak Testet 3'teki olayı lanetli şato yapmışlar. Bence fena değil. Bu arada hamleler alan hasarı vurmuyor diye biliyorum. Hiçbir hamlesi alan hasarı vurmuyor diye biliyorum. ZD'ler başta çok geldi. Tabi şimdi uyuyorlar. Evet, kritik vurdu bu sefer.
Şöyle saldıralım. Ya işte böyle dümdüz vuruyorsun. Tek etaplı zaten. Bazen de işte böyle 8500 şans olmasına rağmen kritik gitmiyor. Anlamıyorum şu olayı. Hop, bu şekilde öldü. Görünmez hamlesi falan da var bunun normalde ama burada eklememişler. Bir de bu göz hamlesi can çekiyordu. Kendine can çekiyordu. Yani orijinal oyunda öyleydi. Moruk yüksek seviye kurban 150 tane, geliştirme taşı 300 tane falan çıkıyor. Yonca 1800 tane. Yem de 30-40 tane galiba. Göstereceğim şimdi dropları. Tabi burada gözüktüğü gibi her yerde çizim yok. Kolpa moruk. 19 level inci çıkabiliyor. Hakiki çıkıyor bu arada. Totem yükseltmeler 15K 15K çıkıyor. Rozet çizim kutusunu çok şans işi be abi. Gidip karınca falan veriyor. Öyle fuuu oluyorsun. İşte 45 level pet ekipmanı 7 günlük geliyor. Bunlar da çizim. Olimpiyat çubuk rozetini de bu çizime koymuşlar. Şimdi bir keşfimiz daha var. Anafor kahraman. Bunun dropları da fena değil ama daha 19 level inciye denk gelmedik burada. 17 level düştü ve platin kart düştü. Anafor Kah etap 4 ikinci gemide lazerler 3-4 milyon vuruyor. Yani lazeri görünce kaçın kahramanda. Tek atıyor. Diğer dropları çok iyi bilmiyorum. Ama silah düşme olasılığı falan filan tabii ki çok düşük. Daha bu Anafor Kah'la lanet şatodan hiç silah düşüren olmadı. Bir tane bile. Keşke düşse. Ama rozet çizim kutusunu 4-5 kere düşürdüm. Fixlenmesi gereken birkaç bug göstereyim. Wonder Tank'taki. Arkadaşlar bana inanmak zorunda değilsiniz ama 2 level tankın verdiği hasar ve şans değeri 1 level tank gibi çalışıyor bu. Çünkü Raven'a ejder takınca Raven daha yüksek vuruyor ve bu teknik olarak imkansız. Çünkü ejderde göreceğiniz üzere pasif 300 hasar, pardon 200 hasar ki 300 hasar olsa bile vurmaması lazım.
Bak %25 hasar. 200 hasar zaten %10'u bile değil. 2300 hasarı var. Saldırıyı da hasara çevirelim hadi. %40 artsın, tamam mı? %40 hasar versin şunlar. En iyi olasılığı söylüyorum. 442'de atak ve hasar daha yüksek oluyor. Tankta %45 hasar var ve Raven daha yüksek vuruyor. ZD'siz. Hiçbir açıklaması yok. Tank bir level statüsüyle çalışıyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Net. Bunu keşfetmiştim. Neyse, Civciv'in yetenekleri sıkıntılı. Artık şunlara da bir el atarsanız sevinirim. Huzurunu bilmiyorum da sadece ilk iki yetenek adam akıllı çalışıyor. Gerisinde bozukluk var. Mesela çeviklik yeteneği her girişte olaya çık gir yapmak zorundasın çalışması için. O yüzden boss açarken takıyorum sadece kuşu. Rehberi iyi çalışıyor ama kritik falan yok ve rehber iki el çalışıyor. Garibim. Fidan'da da şey var abi. Fidan'da da şu yetenek sıkıntılı. Bunu bastığında herkesin tepesinde 3 mesafe çevresindeki herkesin çevresinde filiz belirlemesi gerekiyor. Yazıyorum ama bir haftadır bozuk bunlar. Ben neredeyse her şeyi yazıyorum. Mesela yüklemeye 280 kargı getirmeyin dedim. 275 olsun dedim. Benim dediğimin tersini yapmışlar. Adamlar kargıya buff koymuş. Ya bizi pek dinlemiyorlar yani. Ben öyle hissediyorum, ne diyeyim. Yapmayın şöyle işler, zaten online azaldı. Şey var arkadaşlar, zengin adamın iç drop'u yenilendi. Gold falan var, ne bileyim. Potansiyel eğitim iksiri. Sonsuz aşk 5 geldi bana. İşte çar kasma itemleri var. Bana enerji kaynağı lazım. Ona oynayacağım. Bugün oynamışım gerçi, evet. O yüzden olmadı. Gizemli çarkta yine ödüller değişti. Ama şu çok saçma olmuş. Niye iki tane? Niye iki tane oğlum? Bunlar niye iki tane? Gülmekten öldürecek misiniz beni? Gülerken fena öksürüyorum çünkü. Bu arada zaman sınırlıdan bakım ödüllerini almayı unutmayın. İşe yarıyorlar. Özellikle de çizim dizerken. Kaplıca artık dolmuyor. Kaplıca'da doluluk yok. Günlük görevleri sayayım. Kahbogo geç. Zor kabile geç. Aslında 10 ÖS kazan görevi var. Bak. 7 BS kazan, 30 BS katıl. 7 ÖS kazan. Gerçi 10 ÖS kazan, 20 ÖS katıl. Çok fazla kazan yok. Zaten burada maçlar çok kısa sürüyor. Zor anafor, zor Gogatlet, zor korsan gemisi. Ya görevler o kadar ağır değil. Görevler iyi. Şu saydığım görevleri 2 saatte yapabiliyorsunuz. Hadi 3 saat olsun. Hepsini yapabiliyorsunuz. Görevin miktarı gayet iyi.
Ne öyle 20 el 4v4 var. Ne işte böyle 10 el bogo zor geç falan var. Ne öyle günde 50 bin kere birlik misyonu açmak var. Ya WonderTank iyi seçenek ama şöyle diyeyim. Bazen bizi dinlemiyorlar, gidip yüklemeye çok böyle şeyler koyabiliyorlar. O kadar da olsun yani, ne diyeyim. Çok bokunu çıkarmadıkları sürece ben okeyim. Mesela bu yükleme biraz bokunu çıkarırlar, hoş değil ama şu an emekçiler 243 silahla geziyor, paracılar 280. Sayaya mutlak silah buff'ı eklenebilir. Mesela eski yükleme silahlarına önermiştim ben, eklediler. Şimdi mutlak silahlara geldi sıra. Evet, şu şekilde saya silahlarında buff var. Bende Minotaur var mı? Evet, 232'liği var. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada yeni bir sunucu açılıyor. Hatta videosunu çektim bir kere. Oranın da videoları gelecek. Takipte kalın.